Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler. Farklı bir videoyla yine karşınızdayız. Gece arazide gezmelerdeyiz. Engebeli araziler. Dağın sırtındayız. Güzel bir yerde gezme fırsatı bulduk. İki tarafımızda uçurum şu anda. Ama keyif alıyoruz böyle yerlerde gezmekten. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız, bizleri desteklerseniz farklı farklı videolarla karşınızda olmak için elimizden gelenin en iyisini yapma arzusu içerisindeyiz. Gördüğümüz gibi yarı ormanlık, yarı dağlık güzel bir arazi gezisini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, kuş kalktı önümüzden. Doğadaki kadar insan hiçbir zaman şehirde mutlu olamıyor bana göre. Benim düşüncem her zaman doğayla iç içe olmak. O yüzden doğa videolarını çekmekten, fırsat bulduğum anda doğada video çekmekten zevk alıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Evet, araziyi görüyoruz. Bilmediğimiz bir arazi olduğu için arazide toprak yol, dağların arasından gidiyoruz. O yüzden tedbirli gidiyoruz, yavaş gidiyoruz.
Doğada olduğumuz için de karşımıza her an doğada bir canlı çıkabilir. O yüzden de temkinli davranmak istiyoruz. Biraz da yol kötü. Kameramız biraz fazla sallanıyor. Zirvelerden aşağı iniyoruz şu anda. Doğada her şey daha güzel. Hava daha güzel. Gökyüzü daha güzel. Doğada yaşam daha güzel. Offroad yapmıyoruz ama aracımız dört çarpı dört olsaydı offroad yapmak isterdik. Aracımız normal bir araç olduğu için ancak bu şekilde sürüş keyfi yaşıyoruz. Etrafımız çalılıklar. Hoppa.
Evet, tatlı bir rampa çıkıyoruz şu anda. Tabii ki yolumuzun inişleri olduğu gibi çıkışları da var. Doğada gezerken en çok üzüldüğümüz şeyler insanların doğayı bilinçsiz bir şekilde kullanıyor olmaları ve aşırı derece kirletiyor olmaları. Biz doğada gezerken görmüş olduğumuz hiçbir canlıya zarar vermemeye özen gösteriyoruz. Hiçbir şekilde yaban hayvanlarına eee, saldırıda bulunmuyoruz. Çünkü yaban hayvanları bir nevi doğayı insanlardan daha çok e, özentiyle, temizlikle, titizlikle kullanıyorlar. Her birinin ayrı bir görevleri var. Elimizden geldiği kadar doğaya saygı duymamız, doğayı korumamız gerekiyor. Doğayı biz kirletirsek, doğanın dengesini bozarsak hayatımızda da dengelerin bozulacağını düşünüyorum. Bu şekilde bir video çekmek istedim. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Ben Murat Gürgil. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.